Yiğit. Merhaba arkadaşlar. Sen nereye girdin?
Hamama.
Sen burada yıkanacak mısın?
Evet.
Hadi kurnanın başına git de yıkan.
Ne?
Musluğun yanına git de yıkan.
Tamam.
Oh, hamamcı Yiğit. Sen hamamcı teyze mi oldun?
Evet.
Hadi dök dök suları, yıka kendini. Oh. Hadi şimdi göbek taşına uzan da sana kese atalım.
Tamam.
Su da atayım mı buradan üstüne? Hop. <laughs> Oh.
Sırt üstü mü uzanayım?
Hangisini? Yüzüstü, sırt üstü uzan. Evet, sırt üstü. Senin yüzünü de görelim.
Tamam.
Şimdi ben sana kese mi atacağım?
Evet.
Böyle böyle. Keseci geldi hanım. Yiğit. Sen ne güzel keseleniyorsun ya. Oh. Kollarını da yapalım. Keyfin yerinde mi?
Evet.
Bu hamam işi çok hoşuna gitti galiba.
Evet.
Hadi gel bir daha yıkanalım. Dön arkanı da ovayım.
Çünkü neden bugün hamamda yıkanıyoruz?
Arkanı da dön.
Çünkü bugün otelde son günümüz.
Evet, tatilimiz bitiyor, eve dönüyoruz.
Yani bugün yola çıkacağız.
Evet, hadi dön arkanı da keseleyelim.
Tamam.
Oh.
Göbeğim pişti.
Göbeğin mi pişti? <laughs> Tamam o zaman. Kalk o zaman.
Şöyle yapayım.
Oh, suları da dökelim. Oh.
Dizlerim de pişti.
Tamam. Yiğit bay bay yap bana arkadaşlar. Hoşça kalın. Yiğit yıkanmaya devam ediyor.
Bye bye.
Bay bay.
Bye.